Onikişubat ilçesinde Mimar Sinan İlkokulu'nda görev yapan 54 yaşındaki sınıf öğretmeni Ferhat Pakdil'in öğrenci velisi tarafından darp edilmesi üzerine İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve kentte görev yapan öğretmenler olayı kınamak üzere bir araya geldi.
Bizim kültür ve medeniyetimiz öğretmenlere gösterilen sevgi ve hürmetin en güzel örnekleriyle doludur. Bizler de bu sevgi ve hürmete layık olduğumuzu bilerek asrın felaketi olan depremde milletimizin yanında olmak için hep en ön saftaydık. Bu süreçte ilk aklımıza gelen öğrencilerimizdi ve onları merak ettik, onlara ulaşmaya çalıştık.
Olayın yaşandığı Mimar Sinan İlkokulu'nda basın açıklamasında bulunan İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman, yaşanan olayı kınadıklarını söyledi.
Bize sıkılmış halde bulunan yumruklar aslında bize değil, sevgili öğrencilerimize vurulmuştur. Öğretmenimize yapılan bu saldırı sadece ona değil, tüm eğitim camiasına atılmıştır. Biz de bunun için buradayız. Ferhat hocamızın yalnız olmadığını, arkasında koskoca bir eğitim ordusu olduğunu göstermek için buradayız. Kimse herhangi bir öğretmenimizin sahipsiz olduğunu zannetmesin.
Milli Eğitim Müdürü Kahraman konuşmasının devamında hiçbir öğretmenin sahipsiz olmadığını söyleyerek her türlü hukuki sürecin başlatıldığına dikkat çekti.
Kimse herhangi bir öğretmenimizin sahipsiz olduğunu zannetmesin. Ferhat Pakdil yalnız değildir. İstiklal şairimizin deyimiyle yumuşak başlı isek kim dedi uysal koyunuz? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynumuz. Biz öğretmenlere yapılan saldırıları sineye çekecek değiliz. Bu sebeple adli süreç başlatılmış, olay adli makamlara intikal ettirilmiştir.